Hap gibi içerim ben seni vay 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 vay. Kaptım seni kafeste fıstık gibi ya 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 ya. Hap gibi içerim ben seni vay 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 vay. Kaptım seni kafeste fıstık gibi ya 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 ya. Hap gibi içerim ben seni vay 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 vay. Kaptım seni kafeste fıstık gibi ya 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 ya. Hap gibi içerim ben seni vay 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 vay. Kaptım seni kafeste fıstık gibi ya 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 ya. Daha neler yaparım bak şimdi. Daha neler yaparım bak şimdi. Hop gibi içerim ben seni vay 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 vay. Kaptım seni kafeste fıstık gibi yar yar yar. Seni günler gibi, seni okşarım kediler gibi, seni beslerim yavru gibi, kapatırım ben kafese göz göze. Neler neler yaparım bak şimdi hap gibi içerim ben seni vay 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 vay. Kaptım seni kafeste fıstık gibi yar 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 yar. Hap gibi içerim ben, hap gibi içerim ben seni vay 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 vay. Kaptım seni kafeste fıstık gibi yar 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 yar. Hap gibi içerim ben, hap gibi içerim ben seni vay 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 vay. Kaptım seni kafeste fıstık gibi yar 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 yar. Daha neler yaparım bak şimdi. Sana deli sana ya anlasana. Bir gün bir sene bir yıl bir sene açarım sana. Ben aşık oldum sen de olsana. Nasibimi kısmetimi kaptırmam ben kaçmazsana. Taviz vermem ben kendimden. Lafımdan dönecek adam mıyım ki ben? Taviz vermem ben kendimden. Lafımdan dönecek adam mıyım ki ben? Alışmışım sensiz olmaz.
Benim hiçbir işim belli olmaz. Seni okşarım kediler gibi, seni beslerim yavru gibi. Kapatırım ben kafese, hatta kapatırım bir kafese, bir daha güzel. Kapatırım bir kafese, göz göze. Neler neler yaparım bak şimdi hap gibi. İçerim ben seni vay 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 vay. Kaptım seni kafeste fıstık gibi yar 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 yar. Daha neler yaparım bak şimdi.